Efendim merhabalar, yepyeni bir spor programıyla tekrar karşınızdayız. Neredeyiz? Özgür Baş Fight Club'a geldik. Özgür Baş'la beraberiz. Özgürcüm nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Son çekimlerimizi yapalı herhalde 2 yıla yakın oldu değil mi Özgürcüm?
Bayağı bir zaman oldu, evet.
Değil mi? Bayağı bir zaman oldu. Biz arada Özgür'le yani konuşuyoruz. Çekelim, yapalım, edelim diye. Efendim kısmet 2020 yazına Covid sonrası dönemeymiş. Biz de özleştik zaten. Geçen gün bir araya geldik. Bayağı uzun bir sohbet yaptık. Çok güzel, keyifli bir sohbet yaptık. Kahvemizi içtik. Bu hafta da bir araya geldik. Yeni ringimizin içinde.
Evet.
Ki ben çok beğendim. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Renk seçiminden teknik detaylara kadar, derisinin kalitesine kadar her şeyi çok güzel olmuş. Ringin içinde çekelim dedik ve size ilk defa ringin içinden bir spor programı, savunma sporları programı çekiyoruz. Özgürcüğüm, önce konuya gireceğim ama şunu sorayım. Covid dönemini bir kısmını atlattık. Bir kısmı hala duruyor. Sen Covid döneminde neler yaptın, nasıl geçirdin? Bir sporcu olarak kendine nasıl davrandın, neleri düşündün? Diyet yaptın mı? Nasıl geçti günlerin?
Şimdi Covid dönemi aslında sadece benim için değil, bütün dünya için çok zor geçti.
Evet.
Çünkü beklemediğimiz bir şeydi. Tahmin etmediğimiz, hiç beklemediğimiz bir durumdu. Sürekli televizyon kanallarında ölen insanları duyduk, izledik. Üzücü bir süreçti. Fakat insan her şeye alışıyor. Yani bir süre sonra şunu diyoruz, tamam böyle bir gerçek var ve bu gerçekte yaşamamız lazım.
Doğru.
Bize söylenenleri yapmamız lazım. Önlemlerimizi almamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Tabii bu süreç içerisinde ne olacak? Gelecekte neyle karşı karşıya kalacağız? Sevdiklerimizi kaybeder miyiz? Hep aklımda benim bu tip düşünceler vardı. Sevdiklerimi kaybeder miyim? Başımıza bir iş gelir mi? Neyle karşı karşıyayız? Çünkü ortada çok net bir durum da yok. Hani neyle karşı karşıya kaldığımızı bilmiyoruz.
Doğru.
O yüzden tabii bu biraz psikolojik olarak etkiledi. Bir de ben böyle çok fazla televizyon seyretmeyi hani tasvip eden biri de değilim. Çünkü haberleri seyrediyoruz, sürekli ölüm.
Evet.
Film izliyoruz, hani aksiyon filmleri, orada da sürekli ölüm. Duygusal bir film izliyoruz, orada tabii hani böyle insanların duygularına dokunmak istiyorlar. Yine ölüm. Şimdi televizyonu açtığımız zaman sürekli ölümle karşı karşıyayız. Sürekli böyle negatif şeylerle karşı karşıyayız. Halbuki hayatın bir gerçeği var. Yani kötü şeyler olduğu gibi iyi şeyler de oluyor. İnsanlar ölürken bir taraftan çocuklar doğuyor. Yani hayatta bir denge var. O yüzden hayatı olduğu gibi kabul etmek lazım. Ölüm de bir gerçek. Yaşam da bir gerçek. Yani olaylara bakarken negatif değil de pozitif bakıp biraz daha iyimser yaklaşmak lazım. Bu şekilde düşünüyorum.
Hı. Peki antrenman yapabildin mi bu süreçte?
Yaptım. Tabii.
Tabii senin bir avantajın var. Özgür salona çok yakın bir yerde oturuyor zaten.
Ya o dönem salon kapalı.
Salon da kapalı kapalı bir yandan.
O dönem tabii Spor Bakanlığı salonları kapattığından dolayı hani salona çok fazla da gelmek istemedim.
Aha.
Çünkü yani açık görülürse herhangi bir problem olabilir diye.
Problem olabilir.
Antrenmanlarımın çoğunlukla ben evde yaptım.
Hı hı.
Ama ne kadar evde antrenman yapsa da dışarıki antrenman gibi değil. Yani vücudun o temiz havaya, güneşe ihtiyacı var.
Tabii.
O yüzden çok verimli bir dönem geçmedi.
Doğru.
Diyet programına biraz dikkat ettim. Ama o kapalı kaldığımız dönemde kilo aldım, sonrasında da verdim.
<laughs> Peki. Aha, çok güzel. Bugünkü konumuza da gelelim istersen yavaş yavaş Özgürcüğüm.
Evet.
Bugün Özgür'le şöyle güzel bir konu belirledik. Bence de aslında insanların hep aklına gelen, işte dövüş sporuna meraklı genç arkadaşların özellikle aklına geldiğini düşünüyorum. Bir soru ama çok oraya gelmiyorlar sormaya ama çok önemli bir soru. Bir sporcunun yeteneği mi öncelikle başarılı olmasını sağlar sence, yoksa çok çalışması mı? Bu konuya hangi açıdan bakarsak daha anlamlı bir sonuç elde edebiliriz ve bir spor dersi çıkartabiliriz?
Evet. Şimdi ben şöyle bir cevap vereyim. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Diyor ki, herkes çok çalışarak cumhurbaşkanı olabilir ama sanatçı olamaz diyor. Sanat ve spor, sanatçılık ve sporculuk bu tamamen özel yetenek isteyen işlerdir. Tabii ki bir kişi hobi için spor yapabilir, kendi sınırlarını zorlayabilir, çok çalışarak yapılamayacak hareketleri yapabilir. Ama olayı böyle bir müsabaka, competition, hani ortamında düşündüğümüz zaman bu tamamen özel yetenek isteyen bir şey. Bunu birçok antrenör iyi bilir.
Hı hı.
Mesela bir sporcu antrenman alanında inanılmaz bir performans gösterir. Çok iyi lapa döver, çok iyi tekme atar, teknikleri çok iyi uygulayabilir. Ama ringe çıktığında ya da mindere çıktığında hiçbir şey yapamayabilir. Yani o anda tutulabilir. Tabii bunun psikolojik etkileri de var. Ama bazısı da hem antrenmanda çok güzel bir performans gösterir, hem de ringe çıktığında inanılmaz şeyler yapabilir. Yani öğrendiği şeyi çok güzel uygulayabilir, çok rahat dövüşebilir. Bu tamamen yetenekle alakalı bir şey. O yüzden ben öncelikle yetenek diyorum. Ama bu şu demek değil ki şimdi her spor yapan kişi illa gidip olimpiyatta derece yapacak ya da dünya şampiyonalarına hazırlanacak, böyle bir şey yok. Yani bir kişi dövüş sporları yapıyorsa kendini amatör bir saldırıyla karşı karşıya kaldığında savunabilmek için, formda kalabilmek için, eğlenmek için, kuvvetli sosyal ilişkiler kurabilmek için spor salonlarında çok güzel dostluklar kuruluyor. Mesela biz de seninle spor ortamında tanıştık.
Hı hı. Evet. Evet, doğru.
Mesela spor salonlarına bu şekilde gelebilirler, bu şekilde spor yapabilirler. Ama profesyonel hedefi olan bir kişinin mutlaka spor yeteneklerinin, spor zekasının çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü şöyle anlatayım ben size. Mesela bir kişinin bir kere görerek öğrendiğini başka bir kişi yıllarca çalışıp yapamayabiliyor. Yani bu bir gerçek. Yani sadece bir kere görüyor, Hareketi bir anda yapabiliyor.
Doğru.
Bu bir yetenek. Ama başkası bunu yapamıyor. O yüzden önemli olan yetenekli sporcuyu bulup keşfedebilmek.
Hı hı.
Yani mesela Mike Tyson hocası Tyson'ı bulduğunda onu anlıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Muhammed Ali'nin hocası da onu anlıyor. Yani diyor ki tamam bu yetenek. Hatta geçen gün Naim Süleymanoğlu'nun filmi vardı.
Evet.
Orada da mesela bir havuz başı sahnesi var. Çocuk işte havuzdan çıkıyor, gidiyor halteri kaldırıyor falan. Hemen anlıyorlar yani bu özel yetenekli bir çocuk, değerlendirilmesi lazım, onu alıyorlar. O yüzden eğer ortada profesyonel bir hedef varsa, bir turnuva hedefi olabilir. Dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası, işte ülkemizde Türkiye derecesi. Doğru sporcuyu bulmak lazım. Doğru sporcuyu bulmak bu bir projedir arkadaşlar.
Doğru.
Yani antrenör gidecek, hayali olan, yetenekleri olan doğru çocuğu bulacak, çocuk yaşta alacak ve eğitecek.
Hı hı.
Ve iyi bir antrenör eğitecek. Yani o sporcunun geçeceği yolları bilen, motivasyonu düştüğünde ona motivasyon verebilecek, gençlik dönemlerinde o gençlik dönemlerinin haytalıklarında o sporcuyu yönetecek, idare edecek doğru bir antrenör olması lazım. O zaman spor Türkiye'de çok gelişir. Çünkü biz anatomik olarak Anadolu insanıyız. Yani Anadolu'da çok yetenekli gençler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela dikkat edin, Sivas bölgesinden, Yozgat bölgesinden, o bölgelerden Anadolu'da çok çok iyi sporcular çıkıyor. Çünkü genetik yapıları, anatomik yapıları çok mücadeleye çok müsait.
Müsait. Hı hı. Mesela hocam şunu dikkat ediyorum ben. Mesela Türkiye'de bazı illerde böyle bazı sporların çok net var olduğunu görüyorsun. Mesela ben Mersin'e gittim. Şunu gördüm. Mersin'de çok net bir Muay Thai tabanı var.
Evet.
Birkaç kişi yani şehre buna girmiş, şehre girmiş ve bunu sevdirmiş. Yani anlıyorsun ki biri gelmiş bunu yapmış, yani böyle gökten düşmemiş. Birkaç kişinin emeği var. Ve belki de büyük bir ihtimalle de isimleri yok. Belki de emekli oldular. Mesela sana yakın gelebilir. Samsun'da wushu çok kuvvetli.
Evet.
Wushu şampiyonları Samsun'dan çıkıyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Çok ilginç bir şey bu. Çok yakın benim bir arkadaşım var, tıp doktoru aynı zamanda. Almanya'ya gitti. Ya dedim sen nasıl doktorsun dedim. Hani wushu falan. Abi dedi daha iyi oluyor dedi. Ben anatomide bildiğim için falan filan dedi. Çok başarılı da. Mesela şimdi Erzurum'da <clears throat> hava çok soğuk falan bir şey ama yazın bir yeşillik gördüğünde ben güreşen insan gördüm.
Evet.
Ya bu temel var mesela. Aynı şekilde yani Edirne'ye doğru gittiğinizde hani Kırkpınar falan dediğimiz zaman işte bazı iller var. Bunu niye anlatıyorum? Senin dediğin noktaya gelmek istiyorum. Yani bir eğitmen, sporcu çok önemli ama önce o cevheri keşfedecek olan Eğitmen çok önemli.
Tabii.
Konsantrasyonunu yıllar boyunca kaybetmemiş. Ya artık işte ben bu işi biliyorum deyip bilgisini aktarma noktasında tembelleşmemiş. Tabii ülkemizde bu konuda da fikrini sorayım. Mesela Türkiye'de sen genç sporcuların bulunması için altyapı çalışmalarını yeterli buluyor musun? Ya da böyle bir niyet varsa, mesela bazı dallarda olabilir, bizim bilmediğimiz dallar da olabilir. Yani acaba eğitmenler devletin gösterdiği çabaya uyum sağlayabiliyor mu? Tam tersini de düşünebiliriz çünkü. Senin tecrüben nedir bu yönde?
Şimdi şöyle söyleyeyim, alanında uzman çok başarılı antrenörlerimiz var, çok iyi sporcularımız da var. Yani ben birçoğunu hem spor haberlerinden takip ediyorum hem de sosyal medyadan izliyorum, takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama şuna bakmamız lazım, yani spordaki başarının ölçütü olimpiyatlardır.
Evet.
Yani antrenörlerin gösterdiği performans ya da işte ülkenin spora verdiği değer, bunu işte dünya şampiyonalarında, olimpiyatlarda görebiliriz.
Hı hı.
Yani bizim için kriter o.
Hı hı.
Son yıllarda ne yazık ki yani istediğimiz başarıları alamıyoruz ve bazı şeylerin değişmesi lazım. Ben öyle düşünüyorum. Burada tabii eğitmenlere, antrenörlere ve yöneticilere çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bence sistemin değişmesi lazım. Benim düşüncem şu, mesela okullardaki beden eğitimi derslerini değiştirip özel yeteneği olan çocukları o spor branşlarına yönlendirseler. Mesela beden eğitimi hocası bir yetenek sınavı yapsa ve o çocukların yeteneklerini keşfetse. Mesela bu çocuğun işte boksa yeteneği var.
Hı hı.
Aa tamam, gel aslanım sen. Seni şuradaki işte belediyenin ya da devletin boks okuluna hemen kaydettirelim. Ya da okullarda mesela güreş dersleri açılsa, tekvando dersleri açılsa, boks dersleri açılsa bence çok çok daha iyi olur. Böylece ne olur? Bu branşlar çok hızlı bir şekilde ilerleyişe gider. Bir de ödül. Yani spor yapan kişi onu motive etmek lazım. Yani başarıyı aldıktan sonra şimdi tamam madalyayı aldı, kupayı aldı ama bir süre sonra hayatın gerçekleri var. Yani yaşı büyüyünce ne yapacak?
Hı hı.
Gidecek kredi kartını ödemek zorunda kalacak, evinin kirasını ödemek zorunda kalacak. O zaman ne olacak? İyi sporcuyu desteklemek gerekecek. Yani bu yüzden sporcuların ileri yaş kariyerlerinde onları destekleyecek, onları ekonomik olarak güçlendirecek bazı çalışmalar yapılabilir.